Ay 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 ya bir şey
Bir.
Buyena. Bon araba bu.
Bon araba xwe.
Ay, ay.
Hala, bak İyilik ailesi sana araba göndermiş. Artık tavanı izlemeyeceksin. Dışarı çıkacaksın, köyü gezeceksin.
Allah razı olsun.
Akrabalarını göreceksin.
Allah hayırlı kabul etsin. Bir bir. Hına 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 açar, hına açar, hına açar.
Be.
Selamun aleyküm halacığım. Nasılsın, iyi misin? Seni dışarıda görmek ne kadar güzel ya.
Düz ekran abi. Gitme araba.
El çarp çarp çok çok.
Pompasını çıkacağım. Pompa.
Şu ha şu şu ha. Hele şu.
10 yıldır tavanı izliyorum. Bugün ilk defa dışarı çıkmışım. Çok mutlu oldum. Köyü çok özlemişim.
Rica ederiz.
Kardeş bir de çok özlemişim.
İnşallah.
Benim kardeşim bir de çok özlemişim. Öznur Özkurt Çok, çok teşekkür ederim.
La teşekkür ederim.
Araba bana gönderdi, ben dışarı çıktım.
Özellikle İyilik Ailesi Derneği'ne, Öznur Hanım ve Mustafa Bey'e çok teşekkür ederiz. Yaptığı yardımdan dolayı tekerlekli sandalye halamıza gönderdiler. Halamız bu 10 senedir tek manzarası tavan ve pencereydi. Bunun haricinde pek kimseyi göremiyordu. Canı çok sıkılıyordu. Bugün Allah sizden razı olsun. Allah'ın izniyle sizin sayenizde halamızı dışarı çıkarabildik. Sandalyede köyün içinde gezdirdik. Çocukları gördü. Onlarla muhabbet etti. Büyükleri gördü. Hepsiyle sohbet etti. Teşekkür ederiz.
Şu, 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 şu. Ve şu. Nada bir misal ne yapalım? Şu. Evet.
Abi tu xeyrli bo.
Allah kızın tibet, Allah rahmet dadî babî
sağ. Xeyr mesela, hiç kimse yok mu?
De ti bi herdê bi cins o raverî ti kom da şî. Allah rahmet babî ti.
Erebê ti pîyaw bi çomir ma ber bej.
Başî.
A, yansın, yan.
Raştek, raştek. Böyle şi bana ya. Aha. Öyle çizona.
Cires. Tamam, tamam, tamam.
Vine, vine.
Vind.